Antalya Büyükşehir Belediyesi hayatın maddi manevi zorlaştığı bu dönemde ailelerin aklı çocuklarında kalmasın, kadınlar iş hayatına katılım sağlayabilsin diye kreş ve gündüz bakım evlerini on dokuz ilçeye kazandırdı ve kazandırmaya devam ediyor.
Kreşimiz iki yıldır aktif bir şekilde seksen iki öğrenciyle altı uzman öğretmen eşliğinde mezun vermeye devam ediyor. Bu yıl üçüncü yılımızdayız. Oldukça fazla talep var. Kadın çalışanlarımız özellikle memnun. Çünkü çocuklarını buraya güvenli bir şekilde bırakıp çalışma hayatına çok rahatlıkla devam edebiliyorlar.
Gazipaşa Kreş ve Gündüz Bakım Evi düzenli aktivitelerle minik öğrencileri eğlendirirken öğretmeye devam ediyor.
İlk önceliğimiz çocukların burada güvenli, huzurlu ve mutlu olmasını sağlamak. Ardından çocukların motor becerilerini kazandırmak, zihinsel gelişimlerini geliştirmek, el becerilerini geliştirmek, makas çalışmaları, kodlama, scamper gibi çalışmalarla devam ediyoruz. Özellikle çocukları düşünmeye itiyoruz.
Küçük yaş grubumuzda uyku saatine çok önem veriyoruz. Mutlaka gün içinde yemekten sonra bir saat uyku molaları oluyor.
Yarınlarımızın umudu miniklerimiz için Gazipaşa ilçesinde açılan kreş ve gündüz bakım evi kalite ve güvencesiyle ailelerin tercihi olmaya devam ediyor.
İnanılmaz memnunum. Güven açısından gözümüz arkada değil, öğretmenlerimiz hepsi birbirinden şahane.
Belediyeyi tercih etmemizin nedeni daha uygun, daha güvenilir, daha temiz. Ee, çocuğumu burada daha güvende hissediyorum.
Tüm Türkiye'deki ben belediyelere örnek olmasını istiyorum aslında. Yani belediye kreşleri artsın artsın eksilmesin.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.